Merhaba arkadaşlar, Kriptolar Vadisi'ne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, büyük kesişim dün geldi. Artık da ya dünkü dibi baz alacağız ya da bugün yeniden bir dip arayış içine girebilir Bitcoin. Öncelikle dün videomda bahsetmiştim sizlere. Videonun sonunda yayınlamıştım. Hangi altcoin'leri alabiliriz, alacağımız altcoin'lerin listesini söylemiştim. Bakın arkadaşlar, ekranda da görülüyor. Ben bu tür altcoin'leri öneriyorum. Tabi yatırım tavsiyesi vermeden. Öncelikle bu kuralları da okuyun. Ona göre yatırımınızı yapın. Çünkü kimseyi de sorumlu tutmayın. Ben de aynı şekil kendim alacağım. Kendimden kendim sorumluyum. O yüzden size bırakıyorum kararı. En güzel karar kendi verdiğiniz karardır. Şimdi hemen Bitcoin'e geçiyorum. Arkadaşlar dün günlük kapanışla büyük kesişim geldi. Bakın. Bizim indikatörümüz, her zaman takip ettiğimiz indikatörümüz mavi ile siyah. Ortalama bakın kesişmiş bulunmakta. Şimdi bundan sonra ne olabilir? Bu indikatörü kapatıyorum. Bakın arkadaşlar, Golden Ratio Fibonacci indikatörü gördüğünüz gibi çok mükemmel bir şekilde çalışıyor. Burada kırıyor bir alttakini, burada kırıyor bir alttakini. Beklediğimiz hedef neydi? 17.700. 17.700 doları ben çok önceki videolarımda sürekli söylüyordum bu bölgeleri beklediğimi. İzleyebilirsiniz isterseniz daha önceki videolarımı. Umarım bayağı kişi izlemiştir. Ona göre önlem almıştır. Şimdi peki bura dip mi? Bakın arkadaşlar, daha bu Golden Ratio Fibonacci'ye dokunmamış. Buradan sert bir şekilde tepkisini almış. Fakat bizim indikatörümüz bugün kesişti. Bugün kesişti. Bakalım kesiştikten sonra ne oluyor? Şimdi geçmişe gidiyoruz. Zaten geçmişe göre hep hareket ettiğimiz için arkadaşlar pek fazla yanılgıya varmadık. Bakın burada açıyoruz. Öncelikle Golden Ratio Fibonacci'yi açıyorum. Bakın arkadaşlar, bu bölgede de aynı şekilde gelmiş. Burada yine dokunmamış ve buradan tepkisini almış. Bakın dokunmamış, tepkisini almış. Fakat şöyle bir durum var. Bakın burada tepkisini almış fakat bizim indikatörümüz bu bölgede kesişmiş. Bakın bu bölgede kesişmiş. Daha sonra 2014 yılında yaşanan ayı sezonunda hemen geliyoruz.
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. O yüzden dibi nasıl tahmin edebileceğimizi anlatacağım size. Tek bu indikatöre bağlı kalmayarak. Bakın burada tekrardan Golden Ratio Fibonacci'yi açıyorum. Ve indikatörümüzü de açıyoruz. Bakın arkadaşlar. Burada da aynı şekil gelmiş fakat bu tam gelmemiş. Mesela dün gibi düşünün. Bunu da bugün gibi düşünün. Bakın çok sert bir şekilde çöküyor. Hemen toparlıyor. İndikatör uyarıyı verdikten sonra hemen toparlıyor ve yoluna devam ediyor. Yani bugün şöyle bir çöküş görme ihtimalimiz mevcut. Yani kapıda. Biz en güzeli ya zarar etmemek için ya yarını bekleyeceğiz. En dipten yakalamak için böyle bir iğne gelirse, bu şekilde bir iğne gelirse, yani en dipten mümkün mertebe en dipten almaya çalışacağız. Zaten en dibi kimse yakalayamaz. Fakat biz mümkün mertebe nereden olursa en yakın olan bölümden almaya çalışacağız Bitcoin'i. Altcoin'lerde de tabi aynı şekil bu bölgeler gelirse arkadaşlar, yani sert bir şekilde çöküş gelirse o iğneden alan müthiş kar edecek. Fakat alamayan da bir üstünden alır veya günlük kapanıştan sonra alır. Yine kar eder. Bakın arkadaşlar <clears throat> şöyle göstereyim. Yani %34'lük bir düşüş geliyor. Yani bugün öyle bir düşüş gelirse %34'lük düşüş. Onu da hesaplayacağım size. Daha sonradan da şuradan tutuyoruz. Bakın %100'lük bir yükseliş yaşıyor. Şu muma kadar. Bakın tekrardan Golden Ratio Fibonacci indikatöründen tekrardan tepkisini yiyor. Bizim yakalamamız gereken şöyle bir yükseliş. Umarım yakalarız. Bakalım arkadaşlar. Şimdi tekrardan geliyorum. Bu bölümü umarım anlamışızdır. Tekrardan geliyorum. Bu indikatörle işimiz kalmadı. Bununla da şimdilik işimiz kalmadı. Bakın arkadaşlar, biz dibi nasıl yakalayabiliriz? Biliyorsunuz Bitcoin çökerken sert bir şekilde alta iğne bırakır. Ondan sonra yönünü yukarıya verir. Biz bu sert iğneyi nasıl anlayabiliriz bıraktığını? Çünkü daha önce de aynı şekiller yapmış. Yani öncelikle bir longları likit etmiş. Ondan sonra yönünü yukarıya vermiş. Çünkü bu bölgelerden long açanlar yani bayağı bir likit seviyesini altlara koyuyor. Yani bayağı emirler, stop emirler de altlarda oluyor. Öncelikle stopları da patlatması lazım. Longları da likit etmesi lazım. Şöyle bir iğne neden gelmesin bugün? Yönümüz yukarı olacaksa.
O yüzden diyorum yani normalde 17.700'dü benim dibim. O beklemek istiyorum. Bugünkü hareketi de görmek istiyorum. Kendim de ona göre hareket edeceğim. Şimdi dibi nasıl yakalayabiliriz? Arkadaşlar şimdilik saatlik grafiğe alıyorum Bitcoin'i. Biliyorsunuz 2021 Mayıs ayında 19 Mayıs'tı sanırım bir çöküş gelmişti. Hemen gidiyoruz oraya. Bakın arkadaşlar. Bu bölümü iyi dinleyin çünkü bu bölümde dibi nasıl yakalayabileceğimizi anlatacağım size. Bakın arkadaşlar, saatlik mum ve şöyle bir mum bırakması lazım. Yani dönüş mumu. Şu şekilde göstereyim. Bakın buradan tutuyorum en alta kadar, yani %20'lik bir düşüş var bu bölümde. Nereden gelmiş? 37.000 dolardan saatlik, bakın bu bir saat, hatta belki 15 dakikalık olay ama 15 dakikalığı göstermediği için şey yapamıyorum, açamıyorum, gösteremiyorum. 37.000 dolardan 30.000 dolara kadar. Bakın buradan buraya kadar ve 4.000 dolarlık bir tepki almış. 30.000 dolardan yani 33.000 34.000 dolar bandına kadar bir tepki almış. Şöyle bir iğne bıraktığı zaman biz o zaman anlarız ki dibimiz gelmiştir. Ona göre hareket edersek bu dibi yakalama ihtimalimiz mevcut olabilir. Yani böyle bir hareket lazım. Öncelikle bir longları likit etmesi lazım. Stopları patlatması lazım. Sonra yoluna devam etmesi lazım Bitcoin'in. Böyle bir hareket yakalarsak o zaman en dibi yakalamış olacağız arkadaşlar. Şimdi tekrardan 4 saatlik grafiklere geliyorum. 4 saatlik grafiklerde bizleri neler bekliyor? 19.300. Bakın bu bölgeler kırıldı. Söylemiştim, dünkü videomda bahsetmiştim. 17.600 dolar bölgesine kadar bir düşüş getirebilir bu bölümün kırılması. Bakın nokta atışı mavi çizgiye dokundu. Tekrardan yönünü yukarıya verdi ve hem alta hem üste. Burası bu bantta sıkışmış kalmış. Yani 19.300 dolarla 17.600 dolar bandı arasında sıkışmış kalmış. Şu anda artık daha yönünü bekliyor. Hangi yöne gitmesi lazım Bitcoin'in? 4 saatlik kapanışlar diyorum. 17.600 altındaki 4 saatlik kapanışlar 16.500 ve 15.770 bölgesine kadar götürebilir bizleri.
En son beklediğim dip şu bölgeleri bekliyorum. En son gelirse, yani gelirse diyorum. Şimdilik dibimiz bizim 17.600. Bu elde. Daha sonra gelirse 14.000 dolar bandına kadar bir çöküş yaşayabilir. Göstermiştim sizlere o ortalama kesiştikten sonra bayağı sert bir çöküş geliyor. Eğer böyle bir çöküş görürsek bu bölgelerden alacağız ve tutacağız arkadaşlar. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Bizi yanıltmaz Bitcoin. Yani ben daha bugün de yeni bir dipler bekliyorum. Bakalım artık gelir mi gelmez mi bilemem. Eğer gelmezse artık daha dibimiz 17.600 dolar civarı. Yani bu bölgeler dip bölgeler benim için sayılır. Yükseliş için öncelikle bakın arkadaşlar 19.300 dolar üzerine atmamız lazım. Yani 4 saatlik kapanışlar yapmamız lazım. Üzerine atıp 4 saatlik kapanışlar diyorum. Fake de atabiliyor çünkü. 2 tane kapanış yapması yeterli. Üzerinde kapanışlar yaparsa o zaman arkadaşlar yönümüzü yukarıya veririz. Bu dibi de kabul ederiz. Yani 17.600 bizim dibimiz olur. Fakat üzerine atmadığı müddetçe alt taraflara kadar gitme ihtimali mevcut. Ona göre dikkatli olalım arkadaşlar. Şimdi hareketli ortalamaları açıyorum. Bakın arkadaşlar hareketli ortalamalarda, pardon. Bütün hareketli ortalamaların altında en önemlisi 4 saatlik MA20 üzerine atıp tabi yükselişin ufak bir teyidini almak için üzerine atıp 20.300 dolar üzerinde 4 saatlik kapanışlar yapmamız lazım. Hem MA21'i kırmamız lazım hem MA20'yi. Ondan sonra tabi bu ortalamalar bir direnç olacaktır. Bunların üzerine attığı zaman yani en son ortalama 28.000 dolar. Tabi oralara kadar bayağı bir zaman ister. Bu ortalamalarda yönünü aşağıya verir. Kademe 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 üzerine attığı zaman o zaman biraz daha pozitife döner Bitcoin. Çünkü 4 saatlik ortalamaları altına almış olur. Bizim şimdi öncelikle beklememiz gereken bölge dediğim gibi şurası 19.300, daha sonradan 20.300 dolar bandı. Üzerinde 4 saatlik kapanışlar lazım. Yoksa yeni bir dipler arayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım bir pozitif uyumsuzluk var mı? Onlara da bakalım. Pozitif uyumsuzluk vermemiş 4 saatlikte. Bakalım 1 saatlikte. Arkadaşlar 1 saatlikte de yok.
2 saatlikte pozitif uyumsuzluk vermiş. Bakın bu bölgelere kadar gelmiş. Yani hedefine yaklaşmış sayılır. Belki bir daha denemek isterse 19.250 dolar bandına kadar gidebilir. Yani burada bir pozitif uyumsuzluk var. Fakat MA21'e dokunmamış 2 saatlikte. 3 saatliğe geldiğimiz zaman 3 saatlikte pozitif uyumsuzluk yok. Bakın burada pozitif uyumsuzluğu vermiş, hedefine gelmiş ama bu bölgelerde gelmemiş. Şimdi günlüğe alıyorum. Günlükte bakalım. Günlükte de pozitif uyumsuzluk yok. Arkadaşlar bir de bugün haftalık kapanış var. Haftalık kapanışa da size şu şekilde değineyim ben. Bakın arkadaşlar, haftalık kapanış şu an MA200. En önemli haftalık ortalama MA200. Altında kapatıldığı zaman yani CME vadeli işlemler altında kapattı. Muhtemelen bu da altında kapatacak gibi gözüküyor. Belki uzun bir iğne bırakır. Şuralarda filan da kapatabilir. Bilemeyiz arkadaşlar. Bir sonraki hafta yine aynı şekilde bir iğne bırakıp ben önümüzdeki haftayı yeşil bekliyorum. Yatırım tavsiyesi vermeden sizlere söylüyorum. Arkadaşlar önümüzdeki hafta artık da hafta ve haftalar diyelim. Belli bir süre zarfında yeşil mumlarla devam edecek. Fakat yeni bir boğa beklemeyelim. Ufak tefek yükselişler yani %20, %30 o civarda yükselişler bekleyebiliriz. Yavaş yavaş kademe kademe yükselebilir. 30.000 dolar bandına kadar Bitcoin tekrardan çıkabilir. Bakın bu bölgelere kadar tekrardan Bitcoin çıkabilir. Yeni bir boğayı artık daha halving zamanları oluyor. 2024 yılında tekrardan bir halving olacak. Halving'den sonra yeni boğalara gidebiliriz arkadaşlar. O zamana kadar ben herhangi bir boğa dönemi beklemiyorum. Yani ufak tefek inişler, çıkışlar bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum Bitcoin'i. Bakın daha önceki haftalık kapanışlarda şurada gelmiş. Bakın bu bölgede MA200'ü kırmış. Altında haftayı kapatmış. Uzun bir iğne bırakmış. Bakın arkadaşlar. Ondan sonraki hafta yeşil. Gene aynı şekilde uzun bir iğne devam etmiş yoluna. Bakın burada tam MA200'den dönmüş. Gelmiş. Fakat bakın altına sarkmamış. Biz o da ne görülüyor? Demek ki uzun bir iğne bırakacak gibi gözüküyor Bitcoin. Daha geçmişe gidelim. Buraya kadar daha geçmişi yok arkadaşlar. Bakın burada da ayı döneminde uzun bir iğne bırakmış. Bir sonraki hafta yeşil. Bakın yoluna devam etmiş. Şöyle bir şekilde bir iğne görebiliriz. Önümüzdeki haftayı da bu şekilde görebiliriz. Tabi beklentimiz o yönde.
Genelde hep beklediğimiz gibi çıkıyor Bitcoin. Çok şükür şimdiye kadar hiç yanılmadık. Umarım bundan sonra da daha da yanılmayız. Elimizden geldiğince en dipten aldırmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bugün takip edelim arkadaşlar. Sert bir çöküşte saatlik mumlara göre hareket edelim. Yani birden diyelim 14.000 dolara düştü mü? Tekrar 16.000 dolara atarsa eğer demek ki artık daha dibimiz bizim 14.000 dolar. O şekilde belirteyim. Umarım anlattıklarım sizler için yararlı olmuştur. Kanalımıza destek vermeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.